Merhabalar efendim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum ve maalesef ama maalesef tam yürek yakan bir haberle karşınızdayız. Evet evet. İkinci Ahmet Minguzzi olayı. on beş yaşında bir katil yan baktı diye on yedi yaşında pırıl pırıl bir genç çocuğu. Anaların yüreği yandı. Babaların içi sızladı. Evlatların, kardeşlerin, annelerin, babaannelerin, anneannelerin, dedelerin canı canı çıktı, ciğerleri yandı. on yedi yaşındaki Atlas evdeydi. Evet, evindeydi ve annesine dedi ki ben biraz arkadaşlarla çıkıp takılacağım, geleceğim anne. Peki dedi annesi. Dikkat et. Hadi canım, hadi oğlum deyip gönderdi kapıdan. Ama hemen arkasından, hemen akabinde yarım saat bile geçmeden kardeşinden annesine bir telefon geldi. Bu telefonda abim ölüyor anne yetiş, annem kardeşim ölüyor yetiş, yetiş öldü hastaneye gidelim diye çığlıklar vardı. Düşünebiliyor musunuz bir annenin durumunu? Nasıl çıktı, nasıl gitti, nereye gitti, ne yaptılar, hastanede ne yaptılar? Peki ne olmuştu? İstanbul Güngören'de. İstanbul Güngören'de on yedi yaşındaki Atlas o semtin bir kafesinin önünde arkadaşlarıyla birlikte kafenin içindeydiler. Başka bir grup çocuk da geldi oraya, gelebilir, normal. Çok normal. Ve her iki grup da arka arkaya kafeden çıktılar. İşte ne olduysa o anda oldu, biliyor musunuz? Bir anda sonradan tabii e, size bunu aktarmam gerekiyor. E, sonradan katilin, on beş yaşındaki katilin verdiği ifadedeki şey bu. Bana diyor döndü dedi ki niye bakıyorsun bana bize? Niye yan bakıyorsun? Dedi diye iddiası var. Böyle bir şey dedi mi demedi mi o da belli değil. Ve ben de diyor çok sinirlendim. Bir bıçak darbesi. Cebimdeki bıçağı çıkarıp bir darbe attım bıçak. Şimdi bir dakika bir duralım. Katilin cebindeki bıçak, ben bilmiyorum hiç görmedim farkı nedir ama duyuyoruz adını. Sustalı bir bıçak. Arkadaşım on beş yaşındaki çocuğun cebinde sustalı bıçağın ne işi var? Nedir bu bıçağın özelliği? En ufak bir yaralamada bile ölüme sebebiyet verebilmesi. Bu kadar keskin ve bu kadar ölümcül bir siyah, silah olması. Peki on beş yaşındaki çocuğun cebinde bu silahın ne işi var? Anne, baba, abi, kardeş, çevre, hiç mi haberiniz yok o çocuğun cebinde bu silahın olduğunu?
Yoksa çok normal mi sizin için? Aman ölen ölür, kalan sağlar bizimdir. Ya da aa, vurdu mu girer içeride bir boğaz eksilir, onu da devlet bakar, hapse girer. Bunu mu yapmaya çalışıyorsunuz? Ya da on beş yaşında diye çok çabuk kurtulacağını, çocuk olduğu için ay yanlışlıkla yaptım, istemedim zaten deyip de paçayı kıvırca, e, sıyıracağını mı düşünüyorsunuz? Asla. Yazık. Bakın şu anda katil diye anlattığım, cebinden sustalı bıçak çıkan çocuğun da daha hayatında on beş yıl geçti. on yıl önce beş yaşındaydı. Doğduğunda küçücüktü. Sonra altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on beşe geldi. Daha buluğ çağında. Daha kim olduğunu bilmiyor. Daha çocuk, çocuk. Ama bir ölüm makinesi haline gelmiş. Dünyaya getirdiğiniz çocukların nasıl büyüdüğünü, nasıl yetiştirdiğini, ne hale geldiğini, onları sokağa salarken ne durumda saldığınızın farkında değil misiniz anneler babalar? Bu suçun en fazla yarısından fazlası sizin değil mi? Bir başkasının çocuğunun hayatını almak, ona bu ciğer acısını, bu yürek sızısını vermek kimin hakkı? Ve bu bir tane de değil. Bunlar arkası arkasına gidiyor. O kadar normalleştiriliyor ki, o kadar normalleştiriliyor ki ve korkuyorum, şundan korkuyorum onu söyleyeyim. Tam bir Orta Doğu ülkesi haline getirilmeye çalışılıyoruz. Bu işin altında çok enteresan şeyler yatıyor. Dikkat edin, çevrenize dikkat edin. Artık kendi kendimizi korumak zorundayız. Kadınlar benim can güvenliğim yok deyip e, gidiyorlar e, karakola. Karakol ne yapsın? İnsanlar, polis ne yapsın? Jandarma ne yapsın? Onlar da kendilerine verilen yetki e, doğrultusunda bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Sonra adam geliyor kadını kıtır kıtır kesiyor ya da vuruyor, çekiyor tabancayı, vuruyor, öldürüyor. Çocuklar da böyle. Bana yan baktı. Çektim bıçağı, salladım. Yok böyle bir şey. Bu iş, bu durum, bu zulüm, bu vahşet böyle yürümez. Çünkü kadın.